İki kardeşe vefat eden babalarından miras olarak bir eşek kalmış. Bu eşeğe Ebu Sabr derlermiş. Kendisiyle geçimlerini sağlarlar, çeşitli mallar taşımada onu kullanırlar, evlerine yakın sayılabilecek mesafeler arasında gidip gelmek için kullanırlarmış. Az bir gelirle hayatlarını idare ettiriyorlarmış. Bir gün mallarını uzak bir köye taşımak isteyen bir müşteri çıka gelmiş. Kardeşler elde edecekleri kar için çok sevinmişler. Malları yükledikleri emektar eşekleriyle yola koyulmuşlardı ki çok geçmeden eşekleri köy yolunda yığılıp kalıvermiş. Kardeşler daha önce başlarına hiç gelmemiş olan böylesi bir olay karşısında çok şaşırmışlar. Birkaç dakika sonra eşekleri Ebu Sabr'ın öldüğünü anlamışlar. Kardeşler ailelerinden birini kaybetmişçesine vefakar eşeklerinin yanına oturup ağlamış. Bir müddet ağlaştıktan sonra kalkıp bir çukur kazmış ve dostlarını toprağa uğurlamışlar. Defin işlemlerinden sonra kabrin başında feryat figan ağlamaya devam etmişler. Yoldan geçen bir adam onlara bu denli ağlamalarının sebebini sormuş. Kardeşler adama Ebu Sabr öldü demişler. Adam Ebu Sabr kimdir diye sormuş. Kardeşler o bizi doyuran, sayesinde hayatımızı sürdürdüğümüz biri demişler. Adam genç kardeşlere bir miktar para verip yoluna devam etmiş. Adam köyüne vardığında insanlara yolda gelirken Ebu Sabr adında birinin kabrine rastladığına, dileyen herkese dilediği şeyi verdiğini anlatmış. Böylece insanlar yavaş yavaş Ebu Sabr'ın kabrine gitmeye başlamışlar. İnsanlar her gittiklerinde kabrin başında ağlayan iki kardeşle karşılaşmışlar. Dua etmeye gelen ziyaretçiler genç kardeşlere maddi yardım etmeyi ihmal etmemişler. Böylece iki kardeş bir süre sonra kabrin yanında bir çadır kurmuşlar. Ziyaretçiler zamanla daha da artmış. İnsanlar gelip kabrin başında dua etmeye, çocuk, mal, mülk ve makam dilenmeye başlamışlar. Bir gün ziyaretçiler arasında çok zengin bir adam varmış. Kardeşlerden birisine yalnız rastlayınca ona biraz altın verip gitmiş. Akşam günlük hasılatı aralarında paylaşırlarken altını alan genç onu kardeşiyle paylaşmak istememiş. Aralarında tartışma çıkmış. Altını paylaşmak isteyen kardeş, eğer onu benimle paylaşmazsan seni Ebu Sabr'a şikayet ederim diye bağırmış. Bunun üzerine kardeş kendine hakim olamamış, gülmüş ve demiş ki, unuttun mu? O eşeğimiz Ebu Sabr, onu biz gömdük. Ey Allah'ım, sen bizi doğru yoldan saptırma demiş. Rızkı verenin ve dağıtanın yalnızca Allah olduğuna inanan mümin, başkasının sahip olduğu nimetlerden dolayı kıskançlık duymaz. Yeryüzündeki nimetlerden bolca yararlanmak ve rızkı olabildiğince çok elde etmek için yapması gereken tek şeyin Allah'ın helal kıldığı yollarda çalışmak, ve sonra da tevekkül etmek olduğunu bilir. Resulullah, kesinlikle hiç kimse kendi el emeğinden daha hayırlı bir yemek yememiştir buyurarak helal lokmanın önemine vurgu yapmıştır. Zira rızkı veren Allah'tır. Ancak rızkı kazanmak için çaba sarf edecek olan insandır ve insanın bu çabası helal yollardan olmalıdır. Ayrıca Resulullah bir takım güzel davranışları yerine getiren müminin rızkının bereketleneceğini bildirmiştir. Örneğin akrabalık ilişkilerine önem vermenin kişinin rızkını bollaştıracağını söylemiş, günahlara tövbe etmenin ise insanın yepyeni ve umulmadık rızıklara kavuşmasına vesile olacağını haber vermiştir. Allah istiğfara devam eden kimsenin her sıkıntısı için bir çıkış yolu ve her kederi için bir ferahlık sağlar. Onu hiç beklemediği yerden rızıklandırır. Allah Teala'nın canlılara yeme içme ve başka hususlarda yararlanmak üzere verdiği her şeyi rızık kelimesiyle ifade edilir. Sadece insanların değil, yeryüzündeki tüm canlıların rızkı rezzak olan Allah'a aittir. O sadece inananlara değil, kendisini inkar edenlere, hatta kendisine iftira edenlere de bol bol rızık verir. Peygamberimiz Rahman'ın bu özelliğini şöyle dile getirmiştir. Duyduğu incitici sözlere karşı Allah'tan daha sabırlı davranabilen kimse yoktur. Ona ortak koşarlar, çocuğu olduğunu söylerler. Ama Allah onlara afiyet vermeye ve onları rızıklandırmaya devam eder.